Adalet Bakanı Yılmaz Tunç Çankırı'da ziyaretlerde bulundu. Bakan Tunç'u hükümet konağı önünde Vali Mustafa Fırat Taşolar, AK Parti Grup Başkan Vekili ve Çankırı Milletvekili Mustafa Emin Akbaşoğlu, Çankırı Belediye Başkanı İsmail Hakkı Esen, kurum müdürleri ve vatandaşlar karşıladı. Valilik şeref defterini imzalayan Bakan Tunç, Vali Taşolar'dan kentte yürütülen çalışmalar hakkında bilgi aldı. Bakan Tunç daha sonra Çankırı Belediyesi'ni ziyaret etti. Belediye Başkanı İsmail Hakkı Esen ve M H P Çankırı Milletvekili Pelin Yıllık tarafından karşılanan Bakan Tunç'a belediye çalışmaları hakkında bilgi verildi. Programına AK Parti Çankırı İl Başkanlığı ziyaretiyle devam eden Bakan Tunç, burada yaptığı konuşmasında orta vadeli programda hukuki öngörülebilirliğe önem veriyoruz dedi.
İşte orta vadeli program açıklandı. Oradaki hedefleri hep beraber takip ettik. Sayın Cumhurbaşkanımız açıkladı. Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Cevdet Yılmaz da ayrıntılarıyla açıkladı. Ve inşallah yeni dönemde milletimizin refahını artıracak hamlelere devam edeceğiz inşallah. Yeni dönemde özellikle orada bizi ilgilendiren, Adalet Bakanlığı'nı ilgilendiren, e, yine tabii yasama boyutu olarak meclisimizi ilgilendiren önemli hususlar var. Bunları hızlı bir şekilde hayata geçirmenin gayreti içerisinde olacağız. İş ve yatırım ortamı başlığı altında özellikle orta vadeli programda hukuki öngörülebilirliğe önem veriyoruz.